Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den herkese selam. Samsung S20 arka kapak nasıl sökülüyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kapağı sökmek için evvela arka kapağı ısıtmamız gerekiyor. Arka kapağı ısıttım. Dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekir. Yoksa arka kapak cam olduğu için kırılabilir. İlk önce şöyle ince bir yaprakla aralıyoruz. Şu kenarında. Evet, ilk defa sökmüyorum. Daha önce sökmüştüm. İlk defa sökenler için biraz daha zor olabilir. Bilginiz olsun. Hani benim kolay sökmem sizi zorlayabilir. Bilginiz olsun.
Açıldı abi.
Evet, şu kenarlara dikkat edin. Evet, şurada gördüğünüz gibi filmler var. Elinizdeki aparat o filme zarar vermemesi için fazla içeri daldırmayınız.
Niye yazısın abi? Açılıyor şu an.
Evet, böyle dikkat ediyoruz. Söylemiş olduğum gibi arka kapak cam olduğu için kırılma riski çok yüksektir. Dikkat etmeniz gerekir. Şöyle yapışkanları dikkatli bir şekilde ayırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Samsung S20 arka kapağı bu şekilde çıkardık. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak her zaman en doğrusu neyse onu sizlere söyleriz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.